Okusun kızlar. Birlik olun babalar, aydın alemle. Engelleri kaldırın, okusun kızlar. Silahların yerine güçlü kalemle cehalete saldırın, okusun kızlar. Cahillik kader değil, kişisel hata. İkra suresi ile çizilmiş rota. Anneler okuyunca yükselir çıta. Her kapıyı, her kapıyı çaldırın, okusun kızlar. Cahillere bilmeden kucak açanı, şeyhinin rüzgarıyla gökte uçanı, okulu, öğretmeni görüp kaçanı, nasihatla yıldırın, okusun kızlar. Söz konusu okulsa sorma rengini, siyah beyazla okur, bulur dengini. Fakirin duasına katıp zengini, defter kalem aldırın, okusun kızlar. Yoldan çıkınca bir kız şeytana uyup, milletçe üzülürüz haberi duyup. Geç kalmadan konuyu gündeme koyup, derinlere daldırın, okusun kızlar. Derinlere daldırın, okusun kızlar, okusun kızlar.